Merhaba, bugün radyoloji bölümüyle görüşmek için Lokman Hekimi Esnaf Hastanesi Fethiye'ye geldik. Koronadan dolayı hastanelerde yoğunluk olduğu için ancak akşama randevu alabildik. Şu an içeri gireceğiz ve MR bölümündeki teknikerlerle konuşacağız. Bugün radyoloji bölümünden Mine Hanım'la birlikteyiz. Fethiye'de görev yapmakta kendisi. Evet Mine Hanım, kendinizi tanıtır mısınız biraz?
Tabii ki. Merhaba, ben Fethiye'de özel bir hastanede çalışıyorum. Hem sağlık meslek lisesi hem de üniversite olarak radyoloji bölümünü bitirdim. Ve 2009 yılından beri bu işi yapıyorum.
Hı. Peki görüntüleme teknikleri nelerdir? Bunlar nasıl çalışır? Bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki şimdi görüntüleme teknikleri deyince insanın aklına ilk başta radyasyon geliyor, X ışını geliyor. Ama aslında tüm görüntüleme teknikleri radyasyonla yapılmıyor. İlk önce radyasyonla yapılan görüntüleme tekniklerini söyleyebilirim size. Röntgen radyasyonla çekilen ve radyasyon verdiğimizde görüntü oluşturduğumuz bir yöntem. Mamografi yine öyle. 40 yaş üstü bayanlar için çekilen bir çekim. Özellikle meme kanseri için çok önemli. Tomografi tamamen radyasyonla. Kemik dansitometrisi çok küçük bir radyasyonla çalışan bir cihazımız. Yine insanların çok iyi bilmediği C kolu var. Ameliyathanelerde kullanılan yine radyasyonla çalışan bir cihazımız. Özellikle ortopedi ve beyin cerrahları kullanıyor bu cihazlarımızı ve mesela bel fıtığının tam nokta yerini belirlemek için ameliyat ortasında oraya işaret konulup anlık görüntü alabiliyor C kolu. Anjiyo cihazı da kardiyoloji uzmanlarının kullandığı, hani insanlar anjiyo oldum dediği denilirken kullanılan bir cihaz. Sonra ses dalgalarıyla oluşturulan bir görüntüleme sistemimiz var. Ultrason cihazlarımız. Onda tam hiçbir şekilde radyasyon yok. Ses dalgaları gönderiliyor ve öylece görüntü oluşturuluyor. Bir de radyoaktif maddelerle görüntülenen sistemlerimiz var. Bu özellikle onkoloji hastalarında kullanılıyor. Nükleer tıp bölümü olarak geçiyor. Bunda da PET-CT ve sintigrafi cihazı olarak görülüyor. Bunlar da tiroid kanserlerinde, işte kanser olan hastaların başka bir yerine sıçrayıp sıçramadığını, yani halk dilinde konuşuyorum biraz, metastaz olup olmadığını anlamak için nükleer tıpa başvuruluyor ve orada radyoaktif madde kullanılıyor. Radyasyonun hiçbir şekilde çekim esnasında bu röntgen, tomografi, mamografi, diğer saydığım cihazların hiçbirindeki radyasyon kişiye bulaşıcı özelliği yoktur. Ama PET-CT'de çekilen Görüntüleme sisteminde hastaya verilen radyoaktif maddenin bulaşıcı özelliği vardır. Özellikle bu çekilen hastalar bir gün iki gün kendi yakınlarına yakınlaşmamasını söylerler ki o radyasyon zamanla yarı ömür diye bir sistem var onun. Zamanla vücuttan atılıyor. Onun için görüntüleme sistemlerimiz hani her şey radyasyonla değil, ses dalgaları, X ışını ve radyoaktif madde olarak 3 yöntemle görüntüleme sistemleri kullanıyoruz.
Peki en çok sorulan sorulardan biri metalleri neden sevmiyorsunuz?
Aslında sevmiyor değiliz ama metaller bizim görüntü alanlarımıza girdiği zaman görüntümüzü kısıtlıyor. Şöyle örnek vereyim ve biraz sonra da fotoğraflayalım. Üzerinde metal olaraktan görüntü çekilen metal olmayan şeyleri çekip fotoğraflayalım. Size daha rahat göstereyim ama şöyle göstereyim. Bu el filminin atıyorum kırık olduğunu şüpheleniyorsunuz ve elinizin şurasında bir metal var. Herhangi bir şey var. Bunun filmini çekildiği zaman şu kısmın metali tamamen burayı kapatıyor ve parlıyor. Mesela tomografide, MR'da ya da diğerlerinde de yansıma yapıyor. O zaman görüntü kalitesini bozuyor. Onun için mümkün olduğu kadar %100 metalsiz bir çekim yapmamız gerekiyor. Doğru tanı için.
Peki teşekkürler. Az sonra Mine Hanım'la bu cihazları görüntüleyeceğiz. Ama ilk başta benim gözüme takılan odaya girdiğimde arkadaki normal bizim alışa geldiğimiz monitörlerden farklı monitörler oldu. Bunları Mine Hanım'a sormak istiyoruz. Mine Hanım, bu monitörler niye normal monitör gibi değil?
Şöyle söyleyeyim, burası bizim bir rapor odamız aslında. Radyoloji uzmanlarımızın kullandığı bir oda. Hatta eğer bilgisayarımız açıksa bakayım ama bilgisayarımızı kapatmışlar. Bunlar <clears throat> yüksek çözünürlü bilgisayarlar ve bizim çektiğimiz bir akciğer filmi, işte el filmi, ayak filmi, beyin filmi, aklınıza gelebilecek tüm filmleri biz çekiyoruz ve sisteme yüklüyoruz. Radyoloji uzmanlarımız o hastaların filmlerini inceliyor ve anormal olan şeyleri görüp rapor edip bildiriyor. Ama çok küçük ve çok hassas şeyler olduğu için yüksek çözünürlüklü kaliteli ekranlar kullanmamız gerekiyor. Bu normal bizim kullandığımız bilgisayarlardan ama bu ikisi olmadan hiçbir radyoloji uzmanı raporu yazmaz.
Peki teşekkürler. Şimdi Mine Hanım'la hastaneyi birazcık gezeceğiz. Bize zaman ayırdığı için teşekkür ediyoruz.
Kapalı. Bu bir mamografi cihazı ve yeni teknoloji bir mamografi cihazı. Bayanların hiç sevmediği bir şey. Hasta kişinin göğsünü buraya koyup buradan baskı yapıp presleme sistemiyle çalışıyor.
Ve maalesef çok bağırıyorlar. Böyle sıkıştırdığında tüm doku bastırılıyor ve daha sonra biz şu kurşun camın arkasına geçip radyasyon almamak için buradan şutlama yapıyoruz ve oluşan görüntü bizim ekranımıza düşüyor. Biz de bunları sisteme atıp radyoloji uzmanlarımıza gönderiyoruz.
Peki bu kurşun cam sizi ne oranda koruyor?
Orada verilen radyasyondan bize gelmesin diye.
Tamam, teşekkürler.
O kadar oluyor.
<laughs>
Bu röntgen cihazımız ilk bulunan radyoloji cihazlarımızdan birisi. Bununla çok detaylı olmasa da batında etkili oluyor ama en çok kırıklar en iyi röntgende gözüküyor. Küçük kırıkları tomografiye alıyoruz. Burada yapabildiğimiz tüm görüntüleri alıyoruz. O bahsettiğimiz kurşun örneklerimiz, mesela bu küçük çocuklar için bazen kafa filmi çekiyoruz ve bunu çocuğa giydiriyoruz. Bunlar yetişkinler için. Mesela bu tiroid koruyucu diye geçiyor. Boynumuzu radyasyondan korumak için. Böyle bir sürü koruyucu şeylerimiz var. Bu bebekler için kullanıyoruz. Testislerini korumak için. Ülke nüfusunu düşürmek zorundayız. Sonra yine buradan yapılan çekim, biz burada camın arkasında şuradan geçeyim oraya. Buradan görüntü düğmeye basıyoruz ve bu cam yine kurşun ve bizi radyasyondan koruyor. Yine şuradan size o metal olan görüntüyü bulmaya çalışacağım. Bu metal olan bir hastamız. Cihazımız normal ultrason bir cihazımız değil. Özellikle gebelerde tarama testi olarak kullanılıyor. Ve burada gördüğünüz gibi bebeklerimiz çok net gözüküyor. Eli, kolu, ayağı, burada bir sürü bebeğimiz var. Hani herhangi bir sendrom, herhangi bir rahatsızlık olup olmadığını bu cihazla görebiliyoruz. Ultrason cihazımızda. Ve ses dalgalarıyla çalışıyor. Hiçbir şekilde radyasyonumuz yok.
Teşekkürler.
Yine şu ekipmanları çekebilirsin.
Evet abla, bu cihaz.
Bu cihazımız tomografi cihazımız. MR'da duramayan hastalarımızı daha çok çekiyoruz. Bu cihazımız kemik kırığında, gelişiminde ve alt üst batında, apandisitten falan şüphelenen hastalarımızda bu cihazda görüntüleme yapıyoruz. Ve burada da yine hasta burada yatarken biz bu camın arkasında oluyoruz. Çünkü radyasyondan korunmamız gerekiyor. Oradayken hasta izleyip çekimini yapıp hastayı kaldırıyoruz.
<clears throat> İnsanlar genelde hani korkuyor, içine giremiyor, edemiyor ama aslında böyle korkulacak bir durum değil. Tabii daha çok MR'dan korkuluyor. Tomografide burada hastamız yattığımızda karşıya doğru geçiyor ve cihaz bir iki defa böyle ileri geri yaptıktan sonra çekim bitiyor. Tabii oradaki tekniklerin de hızlıca onun işlemlerini bitirmesi lazım. Yani arkaya gittiğinde aslında şuradan bir arkaya geçebilir misin? Hastamızın başı o siyah bölgede ve aslında karın tavan açık ve dışarıdan bakabiliyor. Daha sonra böyle geliyor. Çok da korkulacak bir şey değil ama işte insanlarımız biraz ön yargılı ve psikolojikmen etkilendiği için korkuyorlar.
Mantığı da yazıcı gibi mi?
Yazıcı gibi değil. Şurada dedektör sistemi var. Çalıştırdığımız zaman şöyle bir gören, yani şu kapağı şu an sökemeyiz ama sökülen internetten kapakları gösterebilirim.
Hı hı. Hı hı.
İçinde dedektör var ve döndüğünde radyasyonla beraber görüntü alıyor. Aslında içeri doğru gittikçe gittiği kısımların böyle döne döne görüntüsünü alıyor.
Hı hı.
Mantığı o aslında. Ama yine radyasyonla görüntü alıyoruz. X ışını. Burası tomografi cihazının kumanda masası. İçeriden hastayı takip ediyoruz. Ve buradan hastalarımızın görüntülerini alıyoruz. Ben size o metalle ilgili yine başka bir şey göstermeye çalışayım ama bir dakika, hemen o metalde parlayan bir şey bulayım size. Bu çıkaramadığımız bir metal hastanın dişlerinde var. Yani bunun altında oluşan bir kırık varsa metal bunun gözükmesine engel oluyor.
Bu şu an gerçek bir görüntü.
Tabii biraz önce düşen bir çocuğun görüntüsü. Mesela bunu şöyle de görebiliyoruz. Yani burada çektiğimiz görüntülere göre yani size çok daha farklı görüntüler göstereyim. Mesela şu teyzenin bacağı kırık misal, onu göstereyim. Şurası. Yine bu da gerçek bir teyzenin görüntüsü. Şurası özellikle, hatta zoom'unu biraz siz de hani radyoloji bölümü olmasa da şurada bir anormallik olduğunu görüyorsunuzdur. Çünkü diğerine baktığınızda öyle bir şey yok.
Düz.
Aynen, burası düz, burası kırılmış ve teyzenin çok canı acıyor. Bu da gerçek bir teyzenin kırığı. Burası da MR cihazımızın kumanda alanı.
Burada genelde randevu sistemiyle çalışmak zorundayız. Çünkü bazı çekimler bir saat sürüyor. Onun için hasta randevu almadan gelemiyoruz. İçeri girdiğiniz zaman çıktığınızda o kredi kartını kullanamazsınız. Çipini kırıyor. Mesela benim akıllı saatim vardı. Onun beynini yaktı. Telefonun beynini yakıyor. Tüm metal her şeyi bozuyor. Hatta tüm metalleri de çekiyor. Atayım, saçınızda bir toka var. Böyle yaklaştığınız anda o tokanın çektiğini o kadar rahat hissediyorsunuz ki. Biz o odaya hiçbir şekilde metal almıyoruz. Öyle hastaları da yani metalini çıkartmadan mümkün değil. Çünkü hem hastaya ciddi zarar verebilir hem cihaza verebilir ve çok ciddi bir maliyetli bir cihaz. Özellikle MR'a mesela kalp pili olan hasta giremez. Çünkü içeri girdiği anda o hastanın kalp pili durur. Veya stent takıldığında, platin protez takıldığında, atıyorum hastanın kolunda protez var, metal bir platin var. İçeri girdiğinde atıyorum başka bir yerini çektiriyor, başını, kolunu çektiriyor ama içeride çok ciddi anlamda manyetik alan olduğu için o platin yerinden oynuyor. Onun için o hastalar giremez. Cihazını kapıdan çekelim cihazımızı. Buraya metal hiçbir şey giremiyor maalesef. Atakan'ın telefonu da giremez. Uyarılarımız var zaten. Şöyle şuranın da resmini alabilirsin. Tüm metalleri çekiyor ve hepsini bozuyor. Yani bizim çok maaş kartımız, kredi kartımız, her şeyimiz gidiyor, bazen unutuyoruz. Bu da yine kumandamız. Şurada cihazın yarısı var. Aynen cihazımız böyle. Burada hastanın kilosu, boyu özellikle çok önemli. Çünkü kemik yoğunluğunu kontrol ediyoruz burada. Kemik erimesi var mı yok mu diye kontrol etmek için boyuna, kilosuna oranla kemik yoğunluğunu ölçüyoruz.
Evet, bize zaman ayırdığı için Mine Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.